Arazi ölçüsü birimleriyle ilgili etkinlik yapacağız. Örnek 1'den başlıyorum. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. 1 ar eşittir 100 metrekare. 0,2 ar kaç metrekaredir diye soruyor. 100 ile çarparsak 20 metrekare. 0,3 ar 100 ile çarparsam 3 metrekare yapar. 2,4 ar 100 ile çarparsam 240 metrekare yapar. 5,6 ar 100 ile çarparsam 560. 3 tam %24'ü 100 ile çarparsam 324 metrekare. 35,2'yi 100 ile çarparsam 3520 metrekare. 1,8'i 100 ile çarparsam 180 metrekare. 0,6'yı 100 ile çarparsam 6 metrekare yapar. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Ne yapacağız? Ar'ı dekara çevireceğiz. Şuraya ar, buraya da dekar diyorum. Ar'dan dekara gideceğiz. O zaman ne yapacağız? 10'la böleceğiz. Çünkü arazi ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür. 0,6 ar'ı 10 ile bölersem 0,6 olur. 2,7 ar'ı 10'a bölersem 0,27 dekar olur. 0,87'yi 10'a bölersem 0,1087 dekar olur. 2,47'yi 10'a bölersem 0,247 olur. 0,8'i 10'a bölersem 10,8 olur. 1,2'yi 10'a bölersem 0,12 olur. 0,3'ü 10'a bölersem 0,3 olur. 6,2'yi 10'a bölersem 0,62 olur. Şimdi bunları tabi metrekareye de çevirebiliriz. 1 dekar eşittir 10 ar, o da eşittir 1000 metrekare. Ama burada ar'ı dekara çeviriyoruz. Onun için ne yapacağız? 10'a böleceğiz. Üst birimlerine çevirme yaptığımız için. Örnek 2. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Metrekareye çevireceğiz. 1 ar eşittir 100 metrekare. Ar olarak verilmiş, metrekare olarak yazacağız. 0,5% 100 ile çarparsam 5 metrekare yapar. Yani 1 ar eşittir 100 metrekare olduğu için 0 tam %5'i yüzde çarparsam 5 metrekare. 0 tam %42'yi yüzde çarparsam 42 metrekare. 3 tam onda 8'i yüzde çarparsam 380 metrekare. 0 tam %64'ü yüzde çarparsam 64 metrekare. 0 tam %13'ü yüzde çarparsam 13 metrekare. 0 tam binde 285'i yüzde çarparsam 28 tam onda 5 metrekare. 0 tam onda 8'i yüzde çarparsam 80 metrekare. 0 tam %1'i yüzde çarparsam 1 metrekare yapar. Örnek 5. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Dekar metrekare. Şimdi 1 dekar 10 ar, o da eşittir 1000 metrekaredir. Metrekareye çevirmek için ne yapacağım? Dekarı 1000 ile çarpacağım. 1000 ile çarparsam ne yapar 0 tam onda 6'yı? 600 yapar. 2 tam onda 7'yi 1000 ile çarparsam virgül soldan sağa kayacak. 1, 2, 3, 2700. 0 tam %87'yi 1000 ile çarparsam 870. 2 tam %47'yi 1000 ile çarparsam 2470. 0 tam %8'i 1000 ile çarparsam 80 metrekare. 1 tam onda 2'yi 1000 ile çarparsam 1200 metrekare. 0 tam onda 3'ü 1000 ile çarparsam 300 metrekare. 6 tam onda 2'yi 1000 ile çarparsam 6200 metrekare olur. Örnek 3. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. 1 ar eşittir 100 metrekare. 0 tam %29 ar yüzde çarparsam 29. 0 tam binde 456'yı yüzde çarparsam 45 tam onda 6 metrekare. 2,5'u yüzde çarparsam 250 metrekare. 34'ü yüzde çarparsam 3400 metrekare. 4 tam onda 1 arı yüzde çarparsam 410 metrekare. 0 tam %98'i yüzde çarparsam 98 metrekare. 0 tam onda 1'i yüzde çarparsam 10 metrekare. 0 tam binde 2'yi yüzde çarparsam 0 tam onda 2 metrekare. Örnek 6. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Dekar metrekareye çevireceğim. Şimdi ar, dekar ve metrekare. Şimdi ar'dan dekara çevirirken 10'la çarpacağım. Ya 10'la böleceğim, özür dilerim.
10 ile böleceğim. 0 tam %9'u 10'a bölersem 0 tam binde 9 olur. Bunu 1000 ile çarparsam metrekareye çevirmiş olurum. 9 metrekare. 0 tam onda 5'i 10'a bölersem 0 tam %5. 1000 ile çarparsam 50 metrekare olur. 0 tam %23'ü bölersem 0 tam binde 23 olur. Bunu da 1000 ile çarparsam 23 metrekare. 3 tam onda 6'yı 10'a bölersem 0 tam %36 olur. Bunu da 1000 ile çarparsam 360 olur. 0 tam %1'i 10'a bölersem 0 tam binde 1 olur. 1000 ile çarparsam 1 olur burası. 2 tam onda 1'i 10'a bölersem 0 tam %21 olur. Bunu da 1000 ile çarparsam 210 olur. 0 tam %7'yi 10'a bölersem 0 tam binde 7 olur. Bunu da 1000 ile çarparsam 7 olur. 2 tam onda 6'yı 10'a bölersem 0 tam 26 olur. Bunu da 1000 ile çarparsam 260 metrekare olur. Arı dekara çevirirken 10'a bölüyoruz. Dekarı metrekareye çevirirken 1000 ile çarpıyoruz. Çünkü bir ar 100 metrekare, 10 ile çarparsam 1000 metrekaredir. Sevgili öğrenciler, arazi ölçüleri arın alt ve üst birimlerine çevirmeyi gördük. Metrekare ile, yani alan ölçüsü birimi metrekare ile arazi ölçüsü birimi arın birbirine dönüştürmesini de gösterdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.